Tekrar hoş geldiniz. Bizi yalnız bırakmadığınız için de teşekkür ediyorum. Ben Start Fuarcılık, Mehmet Başkanımı tanıyorsunuz. Diyarbakır Kuyumcu Odası Başkanı. Serdar Bey sponsor firmamız Altınay Kuyumculuk. Yılın ilk fuarı aslında bizim Diyarbakır'da düzenleyeceğimiz Diyarbakır Mezopotamya Fuarımızdı. Ama hepimizin de malumu Türkiye'de yaşanan asrın felaketi denen bir deprem olayı yaşadık. Ciddi anlamda bundan sonraki seçim, genel seçim olayı geldi. Seçimin iki süreli olacağı da belliydi zaten. Onu da takip ediyorduk. Ekonomide yaşanan sıkıntılı süreçler bizim ikinci kez ertelememize neden oldu. Tabii fuarı düzenlerken hani bir fuarı düzenleyip cılız bir fuar yapmaktansa gerekirse 3 kez erteleyip daha iyi bir proje ortaya koymanın daha doğru olduğuna başkanım da Serdar Bey de hep yönetim olarak orada bu konuda hemfikir olduk. Bugün Kasım 2-5 Kasım ertelememizin asıl nedeni de budur. Yani bizim bölgemize, Diyarbakır'ımıza yakışır bir proje ortaya koymaktı. Allah'ın izniyle çalışmalarımıza başladık. Gayet de iyi gidiyoruz. Bu bağlamda da hem Start Fuarcılık olarak 18 yıldır bu sektöre verdiğimiz hizmetin sonucunda başkanımın, Diyarbakır'da ticaret odamızın, kuyumcu odamızın, dostlarımızın desteğiyle çok daha iyi bir proje ortaya koyacağımıza inanıyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Ben sözü Serdar Bey'e bırakacağım. Serdar Bey de kentimizle ilgili, fuarla ilgili konulara değinecek. Sonra da başkanım tabii ki görüşünü bildirecek.
Diyarbakır Mezopotamya Kuyumculuk Fuarımızın 7.sini düzenlemekten çok mutlu oluyoruz. Ama Musa Bey'in de dile getirmiş olduğu gibi ne yazık ki asrın felaketini yaşadık. Bizim bu fuarı yapmamız hiç olgun karşılanmayacaktı. Hem insani olarak hem vicdani olarak oradaki dostlarımızın yardımına koşmaktan öte bir şey yapmak istemedik. Bundan dolayı fuarımızı yılın sonuna getirdik. Baştayken sona doğru gittik. Diyarbakır biliyorsunuz gastronomi kenti, kültür kenti, tarih kenti. 12 bin asırlık bir kent. Bu kentin çok tarihi ve güzel yönleriyle hem katılımcı meslektaşlarıma hem siz değerli basın mensuplarına iyi bir şovla güzel bir fuar yapmanın nitelik ve niceliğini yaşamak istiyoruz. İçimiz mutlu muyuz? Hayır, değil. Ne yazık ki birçok dostumuzu kaybettik, meslektaşımızı, vatandaşımızı kaybettik. Bundan dolayı üzüntülüyüz. Diyarbakır'da bu son olayda epey etkilendi. İnanıyorum ki şu anki mevcut katılımcılarımızın birçoğu Ahmet Ağlatçı, Altınbaş grubu, Zen grubu bu projeye destek veren ve bu projeye özellikle ve özellikle meslektaşlarımın bizim coğrafyamızda yaşanılan olaya istinaden katkı sunmalarını içtenlikle karşıladık. Bu bizim için çok değerliydi. O değeri verdiklerinden dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Hepinize başarılar olsun.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Hepinize afiyet olsun. Bizler bugün 7. Mezopotamya Fuarımızın tarihini açıklamak üzere burada bir araya geldik. Bizim dönemimizde özellikle yapacağımız fuar kent için çok önemli. Ben Diyarbakır Kuyumcular Oda Başkanı olarak bütün projelerimiz buna yönelik, yani fuara yönelik çalışmalar başlatıldı. Mayıs'ta belirttiğimiz tarihten ne yazık işte ülkemizin başına gelen büyük asrın felaketinden dolayı gece gündüzümüzü biz oda olarak, memleket olarak buna yönelik çalışmalar başlattık. Hani ondan dolayı bütün arkadaşlarla bu konuda ne yapabiliriz? Hani fuarı erteleme anlamında zaten bir arada karar vermiştik. Yine de zaman zaman bu fuarımız bize katılan ve imzaladığımız, sözleşme yaptığımız firmalarımızla nasıl karşılanır ve bütün sivil kuruluşlar ve bizim odalarla birlikte burada bir karar almak gerektiğini duyduk. Bunu erteleme ve bugüne burada bir arada bu tarihimizi inşallah açıklayacağız. Kasım ayın 1 ve 5 arası Diyarbakır Mezopotamya Fuarı Diyarbakır'da gerçekleştireceğiz. Hepimize hayırlı olsun diyoruz. İnşallah bundan sonra bu fuarla ilgili neler yapabiliriz? Diyarbakır'a ve Güneydoğu'ya yakışır bir fuar yapmayı planlıyoruz. Bütün gücümüzle, bütün çalışmalarımız buna yönelik olacak. Biz fuara önem veriyoruz. Kültürel olarak memleketimize bütün firmaları getirip aynı zamanda ziyaretçileri de çağırıp bunları etkinlik halinde hem kültürel alanlarımızı gezdirip güzel bir şekilde misafirperverliğimizi göstereceğiz ve mutlu bir şekilde onları karşılayacağız inşallah. Hedefimiz budur. Bunun yanında Türkiye tarihinde ve Diyarbakır tarihinde bir ilk bir projemiz vardır. Onu da altın defilesi, tarihi köprümüzü, on gözlü köprümüzü üzerinde altın defilemizi gerçekleştirmeyi planlıyoruz. O da kuyumcu sektöründe ilk böyle bir proje olacak. Onu heyecanlı yaşıyoruz.